Herkese merhaba. Bu haftaki videomuzun konusu Traklar. Bir gaflete düştüm ve Trakları birkaç dakika içinde sizlere tanıtabileceğimi düşündüm ama olmadı. Bir türlü toparlayamadım. O yüzden de bölüm bölüm anlatmaya karar verdim. Bu izleyeceğiniz ilk bölümün başlangıç kısmında Traklar kimdir ve nerede yaşarlar o konulara bakacağız. Sonrasında ise bir Trak kralının mezarına göz atacağız. Kuru kuru Trakların metal işçiliği ve taş işçiliğini anlatmak yerine tıpkı Keops piramidinde olduğu gibi sizlere üçüncü Seuthes'in mezarında sanalda olsa bir tur attırmaya çalışacağım. Böylece Trakların mezar adetlerini, mezar tiplerini ve metal işçiliğini çok daha yakından görme şansını bulacağız. Daha önce duymamış olanlar olabilir. Traklar denince Trakya'da ilk çağda yaşamış olan bir kavmin aklımıza gelmesi gerekiyor. Traklar isimlerini yaşadıkları bölgeden yani Trakya'dan alıyorlar. Kendilerini yani kullanmış oldukları dilde kendilerini hangi kelimeyle tanımladıklarını bilmiyoruz. Geçmişe gidip bir Trak'a sen Trak mısın birader desek yüzümüze boş boş bakardı. Hatta biraz da eski Yunanca biliyorsa bizi oracıkta tepeleyebilirdi. Çünkü Trakya kelimesi Yunanca Traks ya da Trakis kelimelerinden geliyor. Bu kelimeler sisli, puslu, ormanlık bölgeleri tanımlamakta kullanılıyor. Bu isim de şöyle ortaya çıkmış. Ege'nin her iki yakasında bulunan kent devletleri milattan önce sekizinci yüzyılda bir kolonileşme hareketi başlatıyor ve pek çok farklı bölgeye yayılıyorlar. Gerçekten de büyük bir kolonileşme hareketi var. Ege'den çıkıp Karadeniz'e, Mısır'a, İtalya'ya, Güney Fransa'ya, Kuzey Afrika kıyılarına hatta Cebeli Tarık Boğazı'nın ötesine kadar gidip yeni yeni kentler ve limanlar kuruyorlar. Mesela bu kolonileşme hareketinin başını çeken kentlerden birisi Fokaya yani Foça. Akdeniz, Karadeniz ve Güney Avrupa'da pek çok koloni kentleri kuruyor. Bunlardan birisi de meşhur şehir Marsilya. Yani Marsilya'nın kökeni aslında Anadolu'ya dayanıyor. İşte bu kolonizasyon hareketleri sonucunda Trakya'ya ayak basan Yunanlar bölgeyi bu şekilde işte sisli, ormanlık, biraz da ıssız gördükleri için Trakya'da Trakis sözcüğüyle tanımlamışlar. Şimdi Trakya'da, yani Türkiye Trakya'sından bahsediyorum, çok fazla orman görmüyoruz. Ama eskiden Trakya ormanlarıyla kaplı bir bölgeydi. Yani şimdinin Edirne'si ve civarına bakın, antropojen bozkırlarla yani yok edilmiş ormanlardan arta kalan düzlük alanlarla kaplı olduğunu görürsünüz. Ama bir zamanlar buralar hep dutluktu misali, buralar hep orman kaplıydı. Trakların ismiyle ilgili bir diğer görüş de şu, biraz mitolojik kaynaklara dayanıyor. Yunan mitolojisinde savaş tanrısı Ares'in oğlunun ismi Traks. Yunanlar Trakların savaşçı kimliğinden o kadar etkilenmişler ki bu insanlar olsa olsa Ares'in soyundan geliyorlardır, Ares'in çocuklarıdır diye düşünmüşler ve onları Ares'in oğlu olan Traks'ın ismiyle çağırmışlar.
Ares ve Trakya arasındaki bir diğer bağlantı ise Trakya isminden önce bölgenin Arya yani Ares'in ülkesi olarak bilinmesi. Tamam, Trakların yaşadığı yer Trakya ama Trakya neresi diye bir bakalım. Çünkü Trakların yaşadığı bölge yani Trakya sadece günümüz Türkiye'si ile sınırlı değil. Trakya'nın sınırları doğuda Karadeniz'den yani İstanbul'un Avrupa yakasından başlıyor, batıda Vardar Irmağı'na, kuzeyde Tuna Nehri'ne, güneyde de Ege Denizi'ne kadar uzanan oldukça geniş bir alanı kaplıyor. Yani Trakya günümüzde Türkiye, Bulgaristan, Romanya, Yunanistan, kısmen de olsa Moldova ve Makedonya topraklarına yayılmış oldukça geniş bir bölge. Bu kavmin yani Trakların ilk izleri milattan önce bin yedi yüzlere kadar gidiyor. Ama özellikle milattan önce bin iki yüzde başlayan ve o dönemin dünyasını derinden sarsan bir göç hareketi var. Bu hareket sonucunda yani bu göç hareketi sonucunda Trakların biraz önce sınırlarını çizdiğim bölgeye indiği ve o bölgenin hakimi olduğunu görüyoruz. Milattan önce yedinci yüzyıla kadar da dışa kapalı, savaşçı bir toplum olarak yaşasalar da milattan önce yedinci yüzyıldan sonra Yunan kolonizasyonu ile birlikte dış dünya ile içli dışlı olmaya başlıyorlar. Göç hareketinden de anladığımız gibi Traklar Hint-Avrupa kökenli bir kavim. Antik kaynaklarda Trakların açık tenli, sarışın ve renkli gözlü insanlar olduğundan bahsediliyor. Bunun dışında maalesef Trakların fizyonomik özellikleriyle ilgili çok fazla şey bilmiyoruz. Çünkü Traklarda kremasyon geleneği var. Yani ölülerini yakıyorlar. Bu yüzden de elimizde o gruba ait bir iskelet topluluğu olmadığı için boyları ne kadardı, kaç yıl yaşıyorlardı, doğurganlık oranları neydi, neyle besleniyorlardı, salgın hastalıklar var mıydı, yaşam şartları hangi yüzyıllar arasında arttı ve azaldı gibi soruların cevaplarını bilemiyoruz. Gördüğünüz gibi inhumasyon gömülerde yani toprağa yapılan gömülerde son derece değerli bilgiler ortaya çıkabiliyor. O yüzden arkeologlara lütfen mezarcı demeyelim. Trakların yaşam standartlarını ve fizyonomik özelliklerini bilmesek de sayılarının çok fazla olduğunu antik kaynaklar bize söylüyor. Zira Herodot Trakların sayısıyla ilgili çok ilginç ve iddialı bir laf ediyor. Şöyle diyor: yeryüzünde Hintlilerden sonra en kalabalık topluluğun Traklar olduğunu, tek bir kişinin komutasında ya da tek bir iradeyle hareket ederlerse yenilmez ve aynı zamanda da ulusların en güçlüsü ve kalabalığı olacaklarını söylüyor. Antik kaynaklara baktığımız zaman Traklardan sıkça bahsedildiğini görüyoruz. Mesela Homeros Trakları güzel ve hızlı koşan atlar besleyen savaşçı bir ulus olarak tanımlıyor. Tukidides, Pontos Euxinos yani Karadeniz ve İyon Körfezi arasında kalan uluslar içerisinde en zengin ve güçlü ulusun Traklar olduğundan bahsediyor.
Plinius da Traklardan bahsederken Avrupa'nın en güçlü halklarından birisi olarak tanımlıyor onları ama bir de eleştiri getiriyor. O da şu, ortak bir dil ve kültürlerinin olduğunu ama aralarında sürekli olarak süren savaşlardan ötürü bir türlü siyasal olarak kabile, daha doğrusu boy düzeninden öteye gidemediklerini, bu yüzden de asla örgütlenemediklerini söylüyor. Çünkü hiçbir boy diğerinin üstünlüğünü ya da eşitliğini kabul etmiyor. Bu açıdan baktığımızda Traklar özgürlüklerine çok düşkün insanlar ve gerçekten de Roma haricinde hiçbir devlet onları boyunduruğu altına alamamış. Traklar her zaman bağımsızlıklarıyla ön plana çıkmışlar. Herodot Trakların asla birlik kuramadığını söylüyor. Doğru. Çünkü milattan önce beşinci yüzyılda yaşayan Herodot döneminde Traklar bir birlik kuramamıştı. Tarihte örneği yoktu. Milattan önce dördüncü yüzyıl başına gelindiğinde Traklar Odris boyunun önderliğinde tek bir bayrak altında toplanabildiler. Ama bu birliği sağlayan tek unsur Odrislerin muhteşem askeri gücüydü. Yani Traklar silah zoruyla bir araya geldiler. Odrislerin askeri üstünlüğü son bulunca da Traklar tekrar kendi aralarında savaşmaya başladı ve Trakya kısa sürede tekrar bölük pörçük ufak ufak beyliklerden oluşan parçalı yapısına döndü. Odris askeri yönü çok güçlü bir devlet ve bence üzerinde uzun uzun konuşulmayı hak eden bir devlet. Ama konumuz bu videoda Traklar. O yüzden Odris konusuna çok girmeyeceğim ama Odris krallarının mezarları üzerinden Trakları konuşabiliriz. Sonuçta onlar da Trak. Bu sayede hem Trakların metal işçiliğinin kalitesini hem de gömü geleneklerini görmüş olacağız. Karşınızda ekselansları Kral üçüncü Seuthes. Hayranlık duyduğum kişilerden birisi. Çünkü Büyük İskender hayattayken İskender'e isyan edebilmiş bir kral üçüncü Seuthes. Bu kolay bir iş değil gerçekten. Hani İskender'in antik dönemin en büyük imparatorluğunu ki o zamana kadarki en büyük organizasyonu diyeyim, Persleri hallaç pamuğu gibi atıp bilinen bütün dünyayı fethettiğini düşünürseniz bu gerçekten takdire şayan bir iş. Yani öyle bir krala karşı isyan edebilmek. Milattan önce üç yüz otuz bir ve üç yüz yılları arasında, yani otuz bir yıllık bir dönem içerisinde Trakya'ya hükmetmiş bir kral üçüncü Seuthes. Kendisi de zaten bir Trak. Mezarı iki bin dört yılında Bulgaristan'ın Krallar Vadisi olarak tanımlanan bölgesinde bulundu. Krallar Vadisi denince aklımıza Mısır'da Tutankamon'un da mezarının bulunduğu vadi geliyor. Ama Bulgaristan'da da Trak krallarının ve soylularının gömüldüğü bir vadi var. Çok ilginç bir yer burası. bin beş yüz kadar mezarın bu vadide olduğu düşünülüyor. Fakat şu ana kadar üç yüz tanesinin kazısı yapıldı ve ziyarete açıldı. Biz de o mezarlardan birisini göreceğiz şimdi. Bulgarlar gerçekten o vadide güzel çalışmalar yapıyorlar. İşte üçüncü Seutes'in mezarı da dediğim gibi o vadide bulundu. Trak dininden ikinci bölümde bahsedeceğim. Ama şimdi biraz gireyim.
Tepelik ve yüksek alanlar Traklar için önemli. İşte mezarın bulunduğu tepe kazılardan sonra anlaşıldı ki kutsal kabul edilen bir tepeymiş ve milattan önce beşinci yüzyılın ilk yarısında o tepeye bir tapınak inşa edilmiş. Yani tepe yarılarak içine bir tapınak inşa edilmiş. Milattan önce dördüncü yüzyılın sonunda da yani Seuthes ölünce o tapınağa gömülmüş. Mezarı bugün Bulgaristan'a giderseniz Kazanlak'ta, ki biz buraya Kazanlık diyoruz. Kazanlık dediğimiz yerde Şipka kasabasında ziyaret edebilirsiniz. Girişi bu şekilde korumaya alınmış. altı leva bir giriş ücreti var. O da bugünkü kurdan baktığımızda, bugün biraz kurlar da yükseldi gerçi. üç, üç Ocak'ta yapıyorum ben bu videoyu. üç Ocak iki bin on dokuz. on sekiz on dokuz lira arasında bir ücrete denk geliyor. İşte altı leva karşılığında giderseniz bu mezara giriş yapabilirsiniz. Mezar üç bölümden oluşuyor. Çok da uzun değil. Aslında yirmi altı metre toplam uzunluğu var mezarın. Fakat gerek mezarın taş işçiliği olsun, gerek mezardan çıkanlar olsun görülmeyi hak ediyor. Yani verdiğiniz paraya değiyor. Gördüğünüz kapıdan geçtikten sonra bir dromostan, yani bir koridordan geçmeniz gerekiyor. Kanalı takip edenler hatırlayacaktır. Trakya sınırları içinde hemen hemen aynı tarihlere denk gelen bir başka tümülüs görmüştük. Ve onun da dromos duvarı vardı. En azından bir kısmı, hatta <laughs> çok küçük bir kısmı da olsa ayaktaydı. Şimdi hatırlamaya çalışıyorum videoyu. Yani bir dromos duvarı hiç inşa edilmemişti. Diğer dromos duvarı da neredeyse tamamen yok olmuştu. O yüzden biraz bocaladım. Yani çok küçük bir kısmı ayakta kalmıştı. Hatta ben sizlere tümülüsü dromos içinden çekim yaparak anlatmıştım. Bu mezara da bir dromostan geçiş yaparak giriyoruz. Tıpkı Çataltepe tümülüsünde olduğu gibi, ki onun dromosu tamamen yok olmuştu. Allah'tan bununki sapasağlam ayakta. Mezar dediğim gibi üç bölüm. Dromos'tan geçtikten sonra ilk odaya giriyoruz. Burası dörtgen bir oda ve oda granit taş bloklarla örülmüş. Tıpkı mezarın geri kalanı gibi. Bakın burada ilk girdiğimiz odanın tavanını görüyoruz. İşçiliği muazzam. Burada, yani bu odada bir atın iskeleti bulunmuş. Büyük ihtimalle üçüncü Seutes'in atı. Bu müthiş bir şey aslında baktığımız zaman. Yani kralın külleri, şahsi eşyaları dışında bir atın da o mezarda bulunuyor olması. Trakların ata verdiği önemi gösteriyor bize. Ayrıca ben bu odayı çok sevdim çünkü biraz daha analiz edersek burası yaşayanların, yani bizlerin ölümlülerin arasına, yani mezara girdiğimiz nokta. Aynı şekilde bu nokta, yani bu oda ölünün, yani mezardaki kişinin yaşayanlar arasına karışacağı, yaşayanlar dünyasına giriş yapacağı nokta. Atı da tam olarak bu noktada kurban edilmiş. Çünkü Traklarda ölümsüzlük inanışı var ve ruhun ölmediğine inanılıyor. Mezar, Seutes'in ruhunun biraz sonra göreceğimiz kapıyı açtıktan sonra tam da kapı ağzında onu bekleyen atına binip sonsuzluğa yol alacağı şekilde tasarlanmış. Ben bu sembolizme bayıldım.
Bu girişteki dörtgen odadan geçtikten sonra mezarın tolosuna geliyoruz. Onu da e, nasıl anlatayım ben size? E, kubbeli, oval bir mezar diyebiliriz tolos için. Zaten görseller daha iyi açıklayacaktır. Ama odaya girmeden önce biraz önce bahsettiğim mezar kapısına, yani dedim ya Seuthes'in kapıyı açıp atına bineceği kapıya bakmakta fayda var. Çok güzel bir kapı. Tabi bu halde bulunmamış. Sağ tarafta ilk bulunduğu halini görüyoruz. Solda ise Nisan iki bin on sekizdeki halini görüyoruz. Kapı ahşap bir kapının mermer hali. Sonuçta bir mezar da olsa bir eve giriyorsunuz. Ölünün evine giriyorsunuz. O yüzden dönemin ahşap kapıları bu mezarda mermer olarak yapılmış. Hatırlarsanız bu mezar ilk başta tapınak olarak kullanılıyordu. İşte bu kubbeli mekanda o tapınağın sunularının yapıldığı yer. Burada da taş işçiliğinin muazzam olduğunu görüyoruz. Bakın kubbesi çok özel bir teknikle oluşturulmuş. Miken mezarlarına çok benziyor tabii teknik olarak. Mesela Agamemnon mezarı olarak adlandırılan mezarda böyle bir mezar. Tabii o mezarlar, yani Miken mezarları milattan önce bin iki yüzlere tarihleniyor. Çok daha eski ve bu mezarlarla kıyaslandığında devasa mezarlar. Bakın zaten bu görselde de büyüklüğünü görebiliyorsunuz. Bizim şu anda dolaştığımız mezar Miken mezarları kadar büyük değil ama en az onlar kadar etkileyici. Buradan, yani bu bulunduğumuz kubbeli mekandan geçerek mezar sunularının bulunduğu küçük bir odaya geçiliyor. Ama odaya geçmeden önce taş işçiliği beni çok etkiler. Yani gittiğim yerlerde taş işçiliğine çok dikkat ederim. Bakın ölü hediyelerinin ve küllerin bulunduğu odanın granit bloktan inşa edilen kapı girişini kubbeyi desteklemiş, hem de kubbeyi oluşturan bloklar ile mükemmel bir uyum sergilemiş. Bu görselde daha da yakından görüyoruz. Gerçekten burada muazzam bir işçilik var. Ben bunu gördüğümde hayran kaldım. Şimdi geçelim mezar hediyelerine. Mezar hediyelerinin bulunduğu alan oldukça küçük bir yer. Zaten bunu görüyorsunuz. Devasa granit bir blok oyularak bu küçük oda oluşturulmuş. Oda küçük ama içinden çıkanlar of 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 <laughs> diyeyim. Replikalarını koymuşlar. Mezara gittiğimizde onları görüyorsunuz. Orijinalleri müzede ama el değmemiş halde orijinal bir şekilde o eserleri görenler arasında olmak isterdim. Yani mezarın açılışına şahit olan ekip arasında olmayı çok isterdim. Önce kişisel eşyalara bakalım. Ha bu arada mezarda kralın iskeleti yok. Daha önce bahsettiğim gibi vücudu yakılmış ve külleri mezara serpilmiş. Kraldan geriye sadece dört tane diş parçası bulunmuş. Kişisel eşyalar içerisinde deri bir zırh kalıntısı var. Üzerinde Grekçe Seutes'in yazan bir miğfer var. Bakın şurada biraz daha yakınlaşırsak Grekçe yazıyı görebilirsiniz. Seutes'in yazıyor. Çok güzel bir miğfer. Bundan başka dizçek deniyor bunlara, bu gördüklerimize. Savaşçının kaval kemiğini ve dizini korumak için yapılan Bir zırh parçası bunlar. Bronzdan yapılma bu gördüklerimiz. Tam diz kapağının üstüne gelen yerde miğferli bir kadın figürü görüyoruz. Bu görselden daha net görülebiliyor. Henüz Trak mitolojisini çok bilemiyoruz. Hani bu özel bir tanrıça ya da özel bir figür değilse Athena figürlerini dizçek üzerinde görebiliyoruz. Bunlar mezarda da, yani bu miğfer ve dizçekler mezarda da yan yana bulunmuşlar. Müzede de bir arada sergileniyorlar. Gene bunların dışında Seuthes'in altın işlemeli kılıcı ve kını var. Kartal başlı çok güzel bir kılıç bu. Kını da oldukça detaylı işlenmiş ve üzerinde de oldukça emek harcanmış bir eser. Seuthes'in atına ait altın parçalarla süslenmiş kayışlar bulunmuş gene mezardan. Onları burada görebiliyoruz. En çok dikkat çeken parçalardan birisi de altından bir taç ve bu tacın detayları. Detaylarına baktığımız zaman son derece ince bir işçiliği olduğunu görüyoruz. Zaten <laughs> anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz, bu geçen senenin en popüler laflarından birisiydi ki bazen gerçekten de çok işe yarıyor. Her şeyi görüyorsunuz, benim anlatmama gerek yok. Muhteşem bir eser. Benim en çok dikkatimi çeken yer ise şurası. Bakın bu görselden bakarsak ne demek istediğim daha iyi anlaşılacak. Ya bu nasıl ince, zarif bir işçiliktir. Hayran kalmamak mümkün değil. Bu detaya ben bayıldım. Yani gözlerimi alamamıştım buradan. <laughs> Hala da hayranlıkla bakıyorum. Bunların dışında giysi ve zırhlara aksesuar olarak eklenen altın aplikler var. Üzerinde geyik ve aslan motiflerini görebiliyoruz. Altından devam edelim. Bu bir aslında <laughs> zenginlik göstergesi. Hemen hemen her şeyin mezara altından konması. Bakın üzerinde zırhı, mızrağı ve miğferiyle görebildiğimiz bir Trak savaşçısının betimlendiği altın plakalar var. Bunlar çok büyük plakalar değil, yani bir el kadar, yani avuç içi kadar plakalar. Hani devasa şeyler düşünmeyin. Ama oldukça ince işlenmiş e, üzerindeki savaşçı. Gene altına yapılma bir kliks var. Kliks bir kap formu. Bir şey içmede, özellikle şarap içmede kullanılıyor. Antik dönemde oldukça popüler bir form. Hani bunu gittiğiniz zaman müzelerde görebilirsiniz. Tabii ki pişmiş toprak seramik örneklerini. Yani ben çok gördüm mesela müzelerde pişmiş toprak kliksler ama altından olanını ilk defa burada gördüm. Son derece nadir bir örnek ve gerçekten de diğer altın örneklerinde olduğu gibi bunda da mükemmel bir altın işçiliği var. Bir sonraki eserimiz bakın istiridye şeklinde yapılmış çok güzel bir mücevher kabı. İçinde herhangi bir şey yokmuş, yani böyle bulunmuş. Bunun şöyle de bir <laughs> numarası var. Gümüşten yapılma ama altına batırılmış. Oldukça ince işçilikli bir eser. Biraz çakma durumu da var. Zaten bakın bu fotoğraftan gümüş kısımlarını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bunun dışında mezarda pişmiş toprak unguentariumlar var. Ve bir zamanlar içinde şarap bulunan, çünkü dibinde tortusu kalmış amforalar mezara bırakılmış. Video uzamadan son olarak kısaca Seuthes'in büstüne ve büstü bulan arkeolog hocamıza değineyim. Çünkü çok ilginç bir fotoğraf göstereceğim size.
Büst mezarın yedi metre uzağında bulunuyor ve bulunduğu yerde, yani mezarın önünde bugün bir replikasını görüyorsunuz. Müzeye gittiğinizde kapılar böyle otomatik olarak iki yana açılıyor ve karşınıza Seuthes'in büstü çıkıyor. Bronzdan bir büst, muhteşem bir işçiliği var. Yani sırf e, Bulgaristan arkeolojisi içinde değil, yani Helenistik dönemdeki eserlere baktığımız zaman, Helenistik dönem heykellerine, Helenistik dönemin bronz eserlerine baktığımız zaman beni en çok etkileyen eserlerden birisi bu büst. Gerçekten de yani şöyle baktığımız zaman hayran kalmamak elde değil. Ayrıca bu büst şu açıdan önemli. Bir trağın nasıl göründüğünü bize anlatıyor. Bu da güzel bir çalışma olmuş. Büstle biraz önce gördüğümüz miğfer birleştirilmiş. Yani Seuthes'in miğferiyle nasıl göründüğünü burada görüyoruz. Seuthes bence miğferiyle birlikte son derece karizmatik görünüyor. O yüzden bu çalışma bence çok güzel olmuş. Son olarak kazı yapan arkeolog hocamıza, umarım doğru telaffuz ederim, Georgi Kitov'a bakalım. Adam <laughs> kendinden geçmiş. Burada büstün bulunma ve çıkarılma anını görüyoruz. Ben hayatımda şahsen böyle bir şey görmedim. Hocamız güneşten ıstakoz gibi kızarmış, ayağında terlikler, iş çamaşırlarıyla kazı yapıyor. Hani rahat <laughs> olunur da bu biraz fazla rahatlık gibi geldi bana. Bir kere sakıncaları da var. Şöyle, güneşten neden korunmuyor? Bu işin yarını da var. Yani sen güneşte yanarsın. Ertesi gün onun acısını çekeceksin. Bir enfeksiyon kapma riski de var eğer su toplarsa. Son derece riskli. Yani bu kadar yanmasına gerek yoktu. Belki sadece biraz sonra değineceğim için sadece bu eser için bu kadar uğraştığından yanmış olabilir. Bunun dışında gene böyle yarı çıplak bir şekilde kazı yapmanın şu sakıncası var. Yılan, çıyan, böcek, akrep, yani her şey çıkabilir. Sürekli toprağa eşeliyorsunuz. Yaz aylarında yapılıyor bu kazılar. Tam da onların en aktif olduğu dönem. O yüzden bence çok tehlikeli ve riskli bir şekilde kazı yapıyor. Neyse, bu fotoğrafı görünce ben kendimce şöyle bir açıklama getirdim. Bakın, güneşin geliş açısına bakarsak galiba kazının bitmesine birkaç saat kala bu büstü buldular ve hoca o eseri orada bırakamayacağı için canhıraş bir şekilde orayı bizzat kendisi temizlemeye ve kazmaya başladı. Bu fotoğraflar da o sırada çekildi. Zaten topraktan çıkardığı anda gördüğüm sevinci her şeye değiyor. Yani bir şey bulmanın hazzı gerçekten bambaşka bir şey. O haz zaten hocamızın yüzüne yansımış. Büstün bulunma hikayesi de böyle. Daha fazla uzatmayayım. Ki video oldukça uzadı. Ben bu kadar olacağını bile tahmin etmiyordum. Artık ikinci bölümde Traklara devam edeceğiz. O bölümlerde de işte Trak kabilelerinden ben bahsedeceğim. Geleneklerinden, işte vücutlarına yaptırdıkları dövmelerden, savaşçı özelliklerinden Trakların bahsetmeye çalışacağım.
Bu bölümde daha çok böyle Trakların ince sanat zevkine ve isimlerinin kökenlerine göz attık. Bir sonraki bölümde dediğim gibi daha genel olarak Traklara bakacağız. Bu mezarı ben özellikle tanıtmak istedim. Aslında aklımda olan bir konuydu. Biraz da burada aslında araya sıkıştırdım konuyla hazır e, ilgisi var diye. Bence güzel de oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.